Evet, sonunda o yılın güzel zamanlarına Cyberpunk 2077'nin çıktığı zamana geldik. Aslında oyunun yapmalarının bu kadar uzun süreceğini zannetmiyordum. Yaklaşık 8 yıldır falan geliştiriliyor herhalde. En son 2020'de çıkarmış gibi oldu. Ama şu an tarihlerden 2023 21 Eylül ve Cyberpunk 2077 gerçekten bu sefer çıktı. En azından öyle diyorlar. Bilmiyorum, birazdan girip bakacağız. Arka plandakini gördünüz mü? Hayır, fandan bahsetmiyorum. O sarı renk. Evet, neden bahsettiğimi çok iyi biliyorsun. Evet, şakayı bir kenara bırakırsam Cyberpunk'ın 2.0 güncellemesine daha henüz hiç girmedim. İlk defa bu videoda beraber gireceğim. Böyle bir video yapmanın eğlenceli olacağını düşündüm. Şimdi zaten benim kanalı uzun zamandır takip eden biriyseniz ya biliyorsunuz ben 2019'dan beri falan Cyberpunk'la alakalı içerikleri pompalıyorum. Sürekli Cyberpunk'tan bahsediyorum falan. Oyun çıkmadan önce zaten bu kanalın nasıl büyüdüğü nokta Cyberpunk videolarını atmaya başladıktan sonra oldu. O yüzden bilmiyorum yani yolun sonuna gelmiş gibi hissediyorum biraz. Sonuçta Cyberpunk 2077'de bir yere kadar. Bu gelen son güncellemeydi. Phantom Liberty gelecek, DLC ile alakalı birkaç video daha atarım. Yaklaşık bir 5 tane falan daha Cyberpunk videosu attıktan sonra Cyberpunk'la alakalı içerik daha fazla atacağımı düşünmüyorum. Ama sorun yok. Bu tarz videolarla biraz daha fazla içerik atmayı düşünüyorum. Aynı zamanda henüz Cyberpunk 2077'yi satın almamış kişiler varsa gelin bakalım 2.0 güncellemesi gerçekten insanların dediği kadar oyunu düzeltmiş mi? Daha oynanabilir bir hale getirmiş mi? Ha bu arada sorun yapmayın. Spoiler vermeyeceğim. Ne diyor? Phantom Liberty'yi aldığınız için teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Umarım Cyberpunk 2077'nin kapacak 2.0 güncellemesine nelerin geldiğini ben size zaten göstereceğim ama onun dışında zaten bir tane video yapmıştım, ona da yukarıdan şu anda ulaşabilirsiniz. 2.0'da gelecek şeyleri detaylı bir şekilde anlatmıştım zaten. İçinde vahşi aracını serbest bırak. Artık kendi aracının konforundan vazgeçmeden silahları ateş edebilir ve siber donanımları aktifleştirebilirsin. Güzel. Arabada combat geldi. Şöyle bir durum var. Oyunun polis sisteminin GTA 5'ten bile daha iyi olduğu söyleniyor şu durumda. Ya şu polis sisteminin açıkçası GTA 5'ten daha iyi olması o kadar da hani inanılmaz bir durum değil. GTA 5 sonuçta 10 yıllık oyun. Ama girelim bakalım nasılmış. Kombatına falan her şeye bakacağız. Allah umarım bu sefer taklaya gelmeyiz ya. Ne oldu lan? Bak benim kameram gene gitti. Ne oluyor? Evet, galiba şu an RAM'im yetmediği için kameramı full ekran görmek zorundasınız. Yoksa donuyor, kasıyor falan bir şey oluyor. Ben bu sorunu çözene kadar bu videoda idare edin. Yapacak bir şey yok. Oyuna dönecek olursak şu anda arabadayım ve araçla çatışma diye bir şey çıktı. Araç sürerken silah çekersin, aracı sürmeye devam ederken aynı zamanda ateş edebilirsin falan diyor. Bu ne lan? Ateş etmek için input context vehicle, what the fuck? Oğlum bu ne? Şuradaki şeyleri görüyor musunuz? Kodları silmeyi unutmuşlar. Olaya bak. Polis devreye atıyor abi. Arabada nişan alma bu şekilde. Güzel. Tak. Yani, aha. Polisin radyo istasyonunu dinleyebiliyoruz. Şu anda ne? Şüpheli ortadan kayboldu. Sağda biri arabaya devam ediyor. Oha çok iyi lan. Bayağı bildiğin GTA gibi yapmışlar. Bak sağ üstteki haritada polisleri görüyoruz. Polisler bizi arıyor falan. Şimdi çatışmaya girmeden önce bir saniye. Bu arada karakterim nasıl? Aynı ben değil mi?
Siber donanım da değişti. Sağda zırhınız var. Solda da işte nereye kadar yapabileceğinizi falan göstermişler. Karakterde karakter sıfırlaması. Tamam, ben burada bunu bir save aldım. İstediğim gibi değiştirmek istiyorum şu anda. Refleksler. Bir araçtan dışarı çıkmak için 10 numara yeni yolların kilidini açar. Dışarı atlama F tuşuna 2 kere bas. Kayarak çıkma yüksek süratle giderken F tuşuna basılı tut. Bu hareketleri yaparken silah çekip ateş edebilirsin. Oha! İyi lan. Birazdan arabadan atlayıp polislerin içine dalacağız bakalım. Evet, bir süredir bu ekrana takılıyorum ve bayağı bir özellik aldım. Refleksleri zaten önceki serimde zaten refleksleri geliştirmiştim. Burada da bayağı bir şey aldım. Öncelikle abi arabadan atlayabiliyoruz. Havada dash atabiliyoruz. Şu katanayla mermileri sektirebiliyoruz. Finisher atabiliyoruz falan. Bayağı bir şey aldım. Hadi gelin bunları beraber deneyelim. Şimdi arabaya binelim mi? Arabadan nasıl atlıyoruz hocam? Oy, ne diyorsun? Oğlum bayağı güzel lan. Çatışmada bayağı eğlenceli olabilir bu olay. Abi şimdi doğruya doğru. Bu oyun ilk çıktığında bayağı bayağı oynanmaz bir durumdaydı. Hatta PlayStation 4'ten falan kaldırıldı diye hatırlıyorum. Ama eninde sonunda ne oluyor lan? Oha, böyle bir şeyler mi var? Dur lan, ben şu adamlara dalayım o zaman. Şşt, hayırdır oğlum?
Benden adam olmazmış dediler dediler.
Oy. Aa, polis geliyor. Sen hayırdır lan? Tak. Katanam da var. Bak kaçıyor. Aa, bomba attı. Mermi sektirelim. Oha, çok iyi. Oha, mermi sektirerek öldürebiliyorum. Polisler geldi hocam. Aa, bir dakika lan, o zaman sürekli böyle dursam ne yapabilirler ki? Aa yok, solda şey varmış. Sol üstte ne kadar fazla sektirebileceğim yazıyor. Ben kaçayım o zaman hocam, hiç sizle uğraşmayalım. Ya bu ne? <laughs> Ya bir yürü gidin. Tamam, kaçtık kaçtık kaçtık, sıkıntı yok. Radyoyu kapa abi. Yeni bahsettiğim radyolar gelmiş. Impulse, Dark Star. Impulse radyosunun DJ direkt İdris Elba olması lazım. Ya da Dark Star mıydı? Birisinde de Sasha Grey vardı. Çok alakasız bir şekilde. Bunlara maalesef videoda bakamıyorum. İndirip bakabilirsiniz isterseniz. Bu ne? Oha! Oha, kayarak çıktım arabadan, ne oluyor? Biraz daha polislerle kapışalım. Böyle bitirici... Oo, ağır çekime falan oluyor bir de. Bu arada katanayı oynamak bayağı zevkli olmuş ya. Ben katana oynayabilirim belki. Videoda Netrunner olacağım demiştim ama katana'da bayağı zevkli, yalan yok. Genel olarak oyunda hareket etmek çok daha eğlenceli bir hale gelmiş diyebilirim de ben öleceğim. Arabam gelebilir mi? 3 yıldız olmuşuz. Arabam geldi. Ben kaçıyorum, hiç uğraşamayacağım şu an buna. Önümde de polisler var ki.
Benden adam olmazmış dediler.
Allah. Polis kombatının gerçekten eğlenceli olduğunu söyleyebilirim bu arada ya.
Arabada Allah Allah. Tuhaf bir şey var, bunu da söyleyeyim. Arabada nişan alırken sanki böyle oto eğime mi geçiyor, ne yapıyor? Mesela mouse'um beni döndürmeme rağmen mouse otomatik yerlere döndürüyor falan. Birazcık tuhafmış. Peki hack olayı nasıl oluyor? Ver gazı. <laughs> Bizim çevirmenler gene. Allah oğlum ne oluyor? Oy. Abi böyle eğlenirim ben bu arada ya. Hiç şeye gerek yok yani. Görev yapmadan bile açık dünyada şöyle takılmak bayağı eğlenceli bu arada ya. Bak şimdi izle. Tak. Oğlum. Çok zevkli. Tamam. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Şey deniyorum şu anda. 5 yıldıza kadar gelebilirsem Max Tech gelecek. Max Tech'i de göstermek istiyorum ölmeden. İnşallah ölmezsem. Bu ne? <laughs> Abi çok kaotik şu an. Çok eğleniyorum ya. Oha ne oluyor? Evet. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Ben bir arabamı çağırıp kaçayım. Ben bir kaçayım abi. Ver gazı, siz gidin bakayım. <laughs> Abi çok iyi ya. Polis arabasını başka bir yere gitmesi için ekledim. Ben kaçıyorum hocam. Bu arada bununla alakalı bir şey dediler mi bilmiyorum ama araba sürüşü de biraz daha akıcı gibi geldi. Peki ben 5 yıldız nasıl olabilirim ya? Bu ne? Aa bak bak şimdi olaya gel, olaya gel. Oy! Şu olay var ya beni bitirdi. Arabaya geri binip kaçacağım şimdi. Bak şuna da ver gaz hocam. <laughs> Ya şakasız bayağı eğlenceli olmuş bu sistem. Ha, otomatik nişan alma da buymuş. Mesela şu polisin nişan alıyor. Ben direkt sol tıka basınca oraya ateş ediyor falan. Hatta ben öleceğim. Hayır hayır hayır, hayır. Bu ne? Çeteye geldik. Çete ne alaka? Polis beyler beni salar mısınız? Oha, hem çete var hem polis var. Sıçtık. Bunu sürebiliyor muyum? Sürebiliyorum. <laughs> Aha 5 yıldız olduk. Maximum threat level diyor. Aa, düşman aracı etkisiz hale getirim diyor. Konum belirleniyor. Ne oluyor lan? O patlayacağım mı? Çok çok heyecanlı şu anda. Ne oluyor? Devam, çalışmaya devam. Ne olacağını çok merak ediyorum. Konum belirleniyor. Konum belirlendikten sonra ne olacak acaba? Sızıntı Aa lan arabam etkisiz hale getirildi. Shit.
Max Tech geliyor. Aa, Max Tech geldi. Hocam. Hocam yapma ustam. Ustam yapma, hayır. Şöyle yapsam. Hayır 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 hayır. Sakatlama ne? Ne oluyor şu an? Ben kaçıyorum. Ya gel lan, bende de var onun ha. Aa. Evet. Abi de şey save'ini attı. Aynen, karakterimi değiştirmeden önceki save'i attı. Tekrardan bir diğer özellikleri de denemek lazım tabi. O zaman arkadaşlar sonunda Cyberpunk 2077 çıktı. Oynadık ve bence bayağı eğlenceliydi lan. Şakayı bir kenara bırakıyorum. Gerçekten çok eğlenceliydi. Bu polis sistemini bu kadar iyi yapacaklarını düşünmemiştim. Hani şimdi şey diyebilirsiniz. Ulan GTA San Andreas'ta bile vardı. Bu oyuna bu kadar gelince niye bu kadar övüyorsun diyebilirsiniz. Ama öyle değil, bayağı farklı yapmışlar. Arabadan atlayıp içlerine dalabiliyorsun. Bir yandan hackleyebiliyorsun. Öbür araba işte az önce yaptım ya, işte vur gaza dedim mesela. Polis arabası gitti, ben aradan kaçtım falan. Arabadan atladım, sonra barikatın üzerinden geçtim falan. Ya bilmiyorum, bence bayağı eğlenceliydi. Siz ne düşünüyorsunuz bu arada 2.0 güncellemesini oynadıktan sonra oyunla alakalı düşünceleriniz nelerdir? Aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. İlk izlenimlerim olarak bayağı iyiydi. Daha da devam ederdim ama kameramın şarjı bitmeden canlı yayına geçip canlı yayına devam etmek istiyorum. O zaman sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşene kadar. Haydi ben kaç. Cyberpunk'tan paralar yattı mı bakalım?
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.